NATO Libya operasyonlarına hız verdi. NATO jetleri gece saatlerinde başkent Trablus'a yirmiden fazla hava saldırısı düzenledi. Libyalı yetkililer saldırılarda üç kişinin öldüğünü, yüz elli kişinin de yaralandığını duyurdu. Aralarında Libya Taliban, Usame Bin Laden'in intikamı olarak Pakistan'da askeri üsse saldırdı. on beş saat süren baskında on iki asker öldü, iki savaş gemisi tahrip oldu. Taliban sözcüsü saldırı için hala güçlü olduğumuzun kanıtı dedi. Her sabah olduğu gibi yollardaki durumu, İstanbul'daki trafik durumunu Büyükşehir Belediyesi Trafik Merkezi'nden Murat Kazan Asmaz'dan alacağız. Günaydın Murat.
Günaydın. Yoğunluk düne göre biraz daha geç başlıyor ve şu anda Çamlıca'nın öncesi açık, Çamlıca'da hatta hareketli ama Çamlıca Acıbadem bağlantısıyla birlikte yoğunluk köprü yönünde az önce arttı. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde Ümraniye trafiğindeki hareketlilik yoğunluğa dönüştü ama Ataşehir'de henüz yoğunluk etkili değil. Bostancı'da Kozyatağı yönünde yoğun bir trafik yaşanmakta. Aynı şekilde Göztepe Koşuyolu dönüşünde yoğun trafik artıyor. Avrupa Anadolu geçişinde Boğaz Köprüsü'nün yoğunluğu on dakikalık süreçte köprü üzerinde etkili olmaya başladı. Fatih Sultan Mehmet Köprüsü Avrupa Anadolu geçişinde çok rahat. Köprü çıkışına baktığımızda Alibeyköy yönünde Hasdal'da dahil olmak üzere açık bir trafik var. Hatta Mahmut Bey girişine kadar sıkıntı yok. Boğaziçi Köprüsü'nde ise Mecidiyeköy trafiği açık, Haliç Köprüsü yönünde akıcı trafik devam ediyor. Hoşçakalın.
Bir de hava durumunun ayrıntılarına göz atalım.